Çok şehit olan bir yerde arkasında Allah'ın adetullah'ında hakimiyet veriyor. Resulullah'ın zamanında da öyle. Şehit olmadan bir hakimiyet yoktu. Şehit sayısı arttıkça hakimiyet sayısını da Allah arttırdı. Geniş topraklara hakimiyet verdi. Şimdi de öyle oluyor. Ya bu kadar şehit dünya hakimiyetinin habercisi.
İnşallah.
Cenab-ı Allah'ın şartı oluyor. Yani şehadet olmadan, şehitler olmadan hakimiyet vermiyor. Bu hep tarih boyunca hep böyle olmuş. Musa'nın zamanında da, Hazreti Musa zamanında da mesela 300'den fazla şehidimiz var. Bunu Allah bir güzellik olarak sunuyor. Hakimiyet öncesi. Osmanlı döneminde de şehit olmadan hakimiyet asla olmamış. Allah'ın istediği bir limit var, belirli bir şey var. İlla ki o kaderdeki limit dolacak.